Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çok fazla sürpriz yumurta aldım arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sürpriz yumurta açacağız. Arkadaşlar. Bunlar önceden çıkan sürpriz yumurta oyuncakları. Hadi başlayalım arkadaşlar. Sütlaç da videomun konuğu arkadaşlar. Sütlaç. Merhaba de. Bunlardan aldım. Ozmolar var bir de. Bir de sürprizler var Kinder'in. Sütlaç çekil kameradan. Heh, ne çıktı? Değişik bir şey. Bu ne? Aa. Değişik bir şey çıktı arkadaşlar. Şöyle birleştireyim. Legocu olduğum için kılavuza bakmama gerek yok. Ben zaten kafama göre yapıyorum. Ve bunu da taktık. Bunu da taktık. Tak. Geç. Böyle bir şey çıktı. Beğendim. Güzel. Koyalım yerine. Ve sonraki yumurtamız. Hadi başlayalım. Açalım. Evet, şuradan alalım. Ne çıktı, ne çıktı, ne çıktı? Arkadaşlar çok güzel bir şeye benziyor yalnız. Traktör mü bu? Kocaman araba. Evet, bugün de ballıyız. Çek bırak. Şöyle geliyor. Şurada bir tane lastiği var. Böyle bir araba arkadaşlar. Ben beğendim. Çekil kızım. Evet arkadaşlar. Ozmoları da göstereyim size, bu şekildeler. Ozmo açacağım birkaç tane. Hadi başlayalım. Hadi başlayalım. Let's go. Şunu biraz ileriye alalım. Bakalım ne çıktı. Hadi. Hadi ama ya. Çok kötü. Sevmedim. Ne bu? Aa, bana figür çıkarsaydın keşke ya. Birleştirelim hemen. Böyle bir çıktı arkadaşlar. Bir tane de şöyle, bir tane de böyle bir şey. Görmüş olduğunuz üzere. Bunu buradan. Bir tane daha açacağım. Hadi güzel bir şey çıksın, Allah'ım amin.
Hızlıca açalım, video çok uzamasın. Sütlaç'cığım çekil oradan. Evet, ne çıktı? Ne çıktı? Ne çıktı? Ne çıktı? Ne çıktı arkadaşlar? Böyle bence. Böyleymiş. Ve bunu evet, kedi gibi bir figür güzel çıktı. Figür güzel. <laughs> Güzel bir figür çıktı arkadaşlar. Güzel. Bir tane daha açalım. Açalım, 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 açalım. Let's go man. Ya kanka bana ev çıkarma diyorum ya. Ya bak 3 tane açtım, ikisi ev ya. Allah Allah. Ben bunlara mı para verdim? Hiç sevmedim evleri. Ne işime yarayacak benim? Ha bak bu kulübe gibi ama güzelmiş. Böyle. Hadi bir tane daha açalım. Güzel bir şey çıkana kadar açacağım. Evet. Açalım açalım. Arkadaşlar açıyoruz. Açıyoruz. Bak bak yine ev çıktı bak. Bak. Bak şaka mı yapıyorsun? Bu ne lan, ev mi bu? Dur lan, güzel bir şey çıktı. Yere düştü. Bakayım ne çıkmış. Ev çıkmasın. Güzel bir şeyler çıksın. Hadi fil çıksın. Fil çıksın, motor çıksın. Balon balığı çıksın. Ama bak bu güzelmiş. Bunu sevdim. Tatlı. Taş devri arabası. Bir tane daha açalım. Arkadaşlar. Pardon. Hadi güzel bir şey. Hadi. Hadi güzel bir şey. Ne çıktı? Ne çıktı? Ne çıktı? Ne çıktı? Aksesuar çıktı herhalde. Ben ne olduğunu anlayamadım. Bu böyle. Aksesuar değil herhalde ya.
Girsene oğlum. Evet arkadaşlar, değişik bir şey böyle. Sıradaki yumurtamızı açalım. Ozmo'muzu. Evet evet, geliyor geliyor gelmekte olan. Geliyor gelmekte olan. Lütfen fil çıksın ya. Fil çıkarmak istiyorum. 50 tane aldım yani. Çıkması lazım. Uf. Araba mı? Bak bu güzelmiş. Ama fil daha güzel olurdu. Timsahlı kamyonet. Araba kamyonet. Ya. Fili çıkarana kadar açacağım. Hadi kanka. Gir. Heh, tamam. Böyle bir kamyonet. Gayet güzel. Gayet güzel. Ama fil daha güzel. Fil istiyorum. Dur ya, bu sefer buradan bunu alacağım. Hadi fil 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 fil. Hadi balon balığı fil, balon balığı fil. Hadi. Hadi. Ya. Bıktım. Bıktım şu evlerden. Ev değil ama apartmanla alakalı bir şey. Ne bu? Makine mıdır? Figür çıksın arkadaş ya. Ya figür çıkarın bana. Bu ne? Bu ne ya? Hadi. Fil ya hadi. Hadi fil istiyorum. Arkadaşlar. Fil istiyorum kanka, bana fil çıkar. 50 tane aldım. Gözünü seveyim ya. Ya yine araba çıktı ya. Fil istiyorum. Fil fil. Daha korkuyorum, bitiyor yumurtalar. Ben şunu bir yapıp geleyim. Boynuzlu bir araba, gergedana benzettim. Bir tane daha açalım. Bak lütfen fil çıksın. Ya balon balığı çıksın ya fil çıksın, tamam mı? İstiyorum bak, çok istiyorum. Hadi. Hadi. Hadi kanka. Dostum. Ne çıktı? Böyle Ozmo'nun tavşanı çıktı. Bunu da sevdim ama fil daha güzel olurdu. Sütlaç çekil. Şunu açacağım. Korkuyorum, bitiyor yumurtalar. Fil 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 fil. Fil. Ya yeter. Yeter. Gidip bir daha alacağım bak. Çıkmıyor artık çünkü. Bu da ne? Şöyle değişik bir araba. Hadi fil için hadi. Hadi, bu kadar şanssız olmamalıyım hadi. Bitiyor yumurtalar. Lütfen. Erimiş mi bu? Erimiş öncesinde.
Aa, bağıracağım artık. Aynısı. Yeni açalım. Lütfen fil hadi. Fil çıksın. Balon balığı da çıkmasın. Fil çıksın yeter ki ya. Balon balığı ya balon balığı ya fil çıksın abi. Birinden biri çıksın artık yani. Bu ne? Aa, figür çıkardım sonunda. Figür. Figür hiç yoktan iyidir arkadaşlar. Da. Bunu buraya. Ne bu? Ne bu oğlum? Aman tak. Gitsin. Bunu buraya takacağız. Herhalde. Bu ne oğlum? Anlamadım gitti. Böyle bir figür. Ben beğendim bunu. Bu sefer. İki tane daha böyle bir şey çıktı. Anlamadım ne olduklarını. Bir tane daha açıyorum. Fil gerçekten zor çıkıyor herhalde. Oğlum bak beni delirtmeyin. Fil çıkarın bana artık. Fil istiyorum. Roketli bir şey çıktı. Güzel. Hadi fil, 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 fil. Oğlum bak. Neyse konuşmayacağım. Çıkarsa çıksın, çıkmıyor. Çıkıyor. Hadi. Ya o kanka bak. Adamı deli ediyorlar ya. Nereye düştü? Burada. Geç yerine. Geç. Sinir ettin adamı. Bir tane de şimdi bundan açalım. Bundan bari güzel bir şey çık ya.
Aldık. Açtık. Açtık. Ha gayret. Evet. Bakalım ne çıktı. Bizim kuş da konuşkan. Şöyle bu uçak çıktı. Bunu beğendim. Yerini alalım. Bu ne kanka? Kanki. Aha. Aha. O çok güzel lan. Bunu beğendim. Bir tane daha açalım. Arkadaşlar. Evet, bu sefer farklı bir şey çıktı. Bak dedim ben. Nations çıkacak kesin dedim içimden. Kertenkele. Bu şekilde. Gayet güzel. Hadi koyalım yerine. Bir tane daha açıyoruz. Ya yine aynısından. Böyle. <sighs> Hadi farklı bir şey çık. Evet, farklı bir şey çıktı. Ve yine aynısından. Yine aynı panter. Bir tane daha açıyoruz. Bakın. Lütfen aynı çıkma ya. Yine aynı çıktı.
Öf. Yürü git. Bu bende vardı zaten daha deminki. Hı. Biblo. İglo. Pardon. Bu güzelmiş. Bunu da gördüğümde sevmiştim zaten de. Ay. Ay. Şöyle göstereyim. Bir diğerine geçelim. Son yumurta. Vay be. Demek ki çıkmıyormuş. Emin olduk. Hı. Ulan bir an fil sandım var ya. Mavi ya. Nereye gitti o tekerlek? Bu güzel. Bunu da beğendim. Hiç yoktan iyidir. Ve son yumurtalarımızı açıyoruz arkadaşlar. Son yumurtalarımız. Bu ne? Ağlama. Güzelmiş, bunu beğendim. Bu ne? Dolu dolu. Bakalım buna. Neymiş? Bu da böyle değişik bir şey böyle. Şöyle oluyor. Bir diğerine geçelim, sonuncu yumurtamıza. Arkadaşlar. Neredeydi o?
Neredeydi? Burada. Dostum senden umudum var. Hala umudum sensin. Hadi. Araba çıkma diyorum. Araba çıkma. Neyse arkadaşlar, sağlık olsun. Araba çıktı. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun diyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bugünkü videom buraya kadardı. Şu oyuncakları göstereyim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.